Şimdi dostlar, ya bu işte zaten para kazanmak da böyle oluyor. İşte bu cefalı süreç, sıkıntılı, anladın mı? Problemli, bu noktalara kadar geliyorsun. Mesela şey düşünüyorsun şimdi Ethereum grafiği üzerinden ben hatta ekranda versem aslında güzel olurdu Ethereum grafiği üzerinden ama gerek de yok ya aslında şöyle haftalıkta çizimleri gizlesem. Sadece basit bir hesap yapacağım. Şimdi örnek veriyorum. Mesela varsayalım ki 22 Nisan 2019'da ya da kaçta olsun? 257 dolardan Ethereum alır mıydınız? 257 dolardan Ethereum alır mıydınız? Soruyorum size, cevap verin. Yoruma yazın. 257, 267 dolardan Ethereum alır mıydınız? O dönemleri geri gitseydiniz, fırsatınız olsaydı. 260 dolardan Ethereum alacaksınız. Gideceksiniz 2019 yılına. Fırsat bu fırsat, 260 dolardan Ethereum alacaksınız. Bakın ben size söyleyeyim. Evet diyeceğinizi tahmin ettiğim için yorumumu ben yapayım şimdiden. Eğer o tarihte almış olsanız yaşadığınız tek şey ne biliyor musunuz? Temmuz'a kadar. Almazdık hocam. Dur lan deli sen de ne almazdı? Alacaksın tabii. Alacağım diye. Sen almayacaksın da alacağım diye de laf yerini bulsun. %32'lik Ethereum yükselişi görüyorsunuz bir ay, bir buçuk ay içerisinde. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ethereum bir kere %53 düşüyor. Sonra sizin aldığınız yere kadar tam yükseliyor. Ulan tam geldim derken geldiği yerden yaklaşık %67 tekrar düşüyor. Oradan topluyor, günlük kapanışın %55 zararı yapıyor. Tekrar sizin aldığınız yere gelmesi ne kadar sürüyor biliyor musunuz? 20 Mayıs'ta aldığınız ürün tekrar sizin aldığınız yere geldiğinde ve orayı kırdığında tarih 20 Temmuz 2020, 2019'da. Bir yıl geçmiş. Bak bir yıl geçmiş. Peki sonra ne oluyor? 257 dolardan 4600 dolara çıkıyor. 16x. Şimdi yatırım böyle bir şey. Kusura bakmayın yani yatırım böyle bir şey. Belki biraz hani konuştuk. Bütün her şeyi anlattık. Desteklerimizi anlattık. Bütün avantajları sunduk. Olumlu, olumsuz. Ekran paylaşarak konuşsanız diye. Ekranda bir şey yok. Ekranda hiçbir şey yok. Ekran şu anda itibaren grafiklik bir şey yok. Bitireceğim zaten. Şimdi spot tarafta yaptığınız yatırımları, aldığınız alımları tutmayı becerebilseniz, zarar ettiği zaman hemen satayım, kar ettiği zaman ben zaten uzun yatırımcıyım, uzun vadeciyim falan demeseniz hiçbir sıkıntı çıkmaz biliyor musunuz? Yani bak özellikle 2021 yılında piyasada olanların çoğuna sor. 6x, 7x, 8x kârdayken çoğu en tepede cüzdanlarında en yüksek gördüğü parayı gördüklerinde yaptığı yorum şu. Ben bunları uzun vadeli aldım. Bunlar daha gidecek. Bütün piyasa yükseliyor, şov yapıyor. Bir 50x, 40x bundan kazanayım da ondan sonra parayı belki çekerim.
Belki. Böyleydi. Çoğu böyleydi ya. Kendimden biliyorum. Herkes böyleydi ya. Her bilmeyen yatırımcı bir şekilde buna düşer. Bunu yapar. Kârdayken ben tutacağım kardeşim uzun vade yatırım. Zarardayken o zararda kalamam, olmaz. 2 gün bile zararda duramam. Hemen kârda olması lazım. Hiç zararda olmasın. Hiç zararda durmasın. Bizim problemimiz hep buradan geliyor. Bizim sorunumuz hep buradan geliyor. Hayır, zararla kırmızıyla barışık olmamız lazım. Özellikle spot yatırım yapan kişinin, spot yatırım yapan birinin bununla barışık olması lazım. Hocam benim kasam %25 ekside. Gidiyorum. Bunda problem yok. Hocam benim kasam %30 ekside. Bunda problem yok. %50, %60 ekside. <laughs> Kriptoda mısın? Evet. O zaman problem yok. Hocam benim kasa %80 ekside. Lan ne yaptın? En tepeden mi aldın kriptodan? Evet. Neyse iyi, hadi diren biraz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu böyle. Olaya bu çerçeveden bakılması lazım. Ama yok. Bizimkiler diyor ki hiç zararda olmasın. Zararda olacak. Zararda bekleyeceksin. Ha bu kadar zararda bekleyecek misin? Orası tartışılır. Orası muallak. Ona bir şey diyemem. Spot'taki kasa hedefiniz nedir diyor. Vallahi niyetim 50x ama ulan inşallah bir altcoin rallisi gelir diye kendimi de arada bir hadi bakalım diye demiyor değilim yani. Kazanırız. Güzel para kazanırız da kasayı 50x yapamayız herhalde. Çok hedefimiz vardı. Çok söz verdik de. Hani böyle konuşmamın sebebi de ne biliyor musunuz? 50x olur olmaz muhabbeti. Regülasyonlardan çok korkuyorum. Yani yoksa 50x yaparız. Yani 2021 yılının aynısının geleceği durumu olsa 50x bizim. 60x bizim. Ama 2021'in aynısının olmasına müsaade etmeyecekler ya. Etmeyecekler. Yine rally'nin en tatlı yerinde bir şey bulacaklar. Bir bahane yapacaklar. O yüzden biz herhalde 20x falan yapsak kafi deriz ya. 15-20x'e kafi deriz. 15-20x de yaparız. Zaten piyasa bu kadar düşmüşken altcoin'ler. Biz zaten altcoin'lerin yarısı buradan işte önceki tepelerini görse 5-6x zaten çıkarıyoruz. Oradan çıkıp farklı ürünlerde girsek, birkaç üründe şöyle spotta 3 haftalık 4 haftalık taşıma yapsak, RWA sektörü canlansa, değil mi? 10 onda şov yapsa şöyle 10 dolar OM'ler vursalar yukarı gitseler. Öyle değil mi? Yapay zekadan 3-5 projeden şöyle 15x alsak kasayı katlarız. Bunun dışında zor. Sen farklı ürünler şimdi hocam DeFi demedin. Hocam fan tokenlar yükselmeyecek. Kardeşim nereden bileyim ben, sadece popüler ürünlerden bahsediyorum. Evi satar alırdım hocam diyor. Valla yayını umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz şu beğen butonuna basmayı unutmayın. Yukarıda Telegram kanalı bıraktım. Tabii her zaman paylaşım yapmaya çalışıyorum. Mümkün mertebe ekran başında durmaya çalışıyorum. Analizlerle her an size destek olmaya çalışıyorum. Bunun dışında bazen kafanız dağılsın diye işte eğlendirecek şeyler yazdığım oluyor. Yayın açarım bazen. Baktım böyle talep var, yoğunsunuz. Herkes burada. Yayın falan da açarım ben Telegram'da. Sıkıntı yok. Siz yeter ki burada olmaya devam edin. Mümkün mertebe size daha dürüst davranan insanların yanında kalmaya devam edin. Ha benden de görürseniz bir terslik, kardeşim yok sen de dürüst değilsiniz düşüncesindeyseniz hiçbir şey söylemenize gerek yok.
Ben yani ispatı durumunda özür de dilerim. Yani bir yalan söylediğim, sizi kandırmaya çalıştığım bir şey olursa özür de dilerim. Böyle bir şey yapma. Ama olsun, yine de eleştirisel yaklaşmayı kendinize kural edinin. Beni de eleştirin. Hiç sıkıntı yok.